Vay!
Ho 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 ho.
Vay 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 vay.
Pariye gel Gant Baba.
Gant Baba paraya gel. Paraya gel Gant Baba.
Ay baba.
Ben benim telefon nerede ki?
Ne?
Dur nerede dur.
Ay kurban oluyorum sana.
Mal gibi duruyor.
Gel. Gel içeri geç gel.
Ha.
Bak Gant Baba ne getirdin bize?
Oo. Hediye getirmiş, neler getirmiş.
Ne getirdin bize?
Oğlum benim telefon nerede?
Gant baba.
Işığı da yak, ışığı yak.
Oho yap oğlum.
Gel. Ho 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 de.
Hoş geldin.
Bana ne olacak getirdin Noel Baba? Bana ne olacak?
Miko Baba.
Bana ne olacak?
Hadi şimdi dağıtalım mı hediyeleri?
Hadi bakalım ne oynuyor?
Resmini çeksene Armağan.
Telefonu bulamadım ki en son benim.
Çekiyorum.
Dur yapma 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 yapma, dokunma onlara.
Miko bana bak.
Mikael beraber çekinsenize
Neyse Armağan'a
Bir
Narek'le.
yolla.
resimlerini çek Armağan.
Armağan yolla.
Hadi yan yana geçin bir resim çekeyim.